Meteoroloji uyarmıştı, bugünse beklenen oldu. Yağmur tüm yurdu etkisi altına aldı, trafik ise adeta felç oldu. Meteoroloji tarafından ülke genelinde kuvvetli sağanak yağış ve sel uyarısı yapılmıştı. Ege bölgesi başta olmak üzere İzmir ve ilçelerinde yağış etkisini gösterdi.
Salak çorabını çıkar bari.
Vatandaşların cep telefonu kamerasıyla kaydettiği görüntülerde taş büyüklüğünde dolu yağdığı gözlemlendi. İzmir'in ilçelerinden olan Çiğli, KARŞIYAKA, Güzelbahçe, Urla, Egekent, Evka beşte yoğun dolu yağışı İzmirlilere zor anlar yaşattı. Hayatın durma noktasına geldiği anlarda araçların silecekleri yağmurun şiddetine yetişemedi. Yağışların gece saatlerine kadar gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin edilirken sel uyarısı yapılmaya ise devam ediyor.